Efendim bugünkü konumuz Birleşik Hanedanların iş bölümü, uluslararası siyasetin tandoğanı ve dünyanın 15 Temmuz'u. Bugün 15 Mayıs 2020, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlayarak başlayalım. Efendim MHP ile Cumhur İttifakı ve erken seçim başlıklı birkaç gün önceki video kayıtta yazılan metinden hareketle bir Türkiye özetlemesi yaparak başlayalım bugünkü konuşmamıza. Sonra bu özeti büyük resmin tarifinde kullanacağız. Dünyanın her şeyin teorisi resminin. Efendim 2020'de iktidara gelen AK Parti, o zamanki adıyla Hizmet Cemaati denilen ezoterik gizemli bir yapılanmanın desteğini Amerikan tavsiyesi olarak aldı ve 10 yıl boyunca onları yanında hissetti. İktidarın ilk gününden itibaren hem de. Ve böylece AK Parti her işinde kullandı bu yapının elemanlarını. Ya da bu mesiyanik yapı iktidarı mı kullandı desek, her neyse, sonuçta bu ortaklıktan alan memnun, veren memnun oldu 10 yıl boyunca. Ve efendim 10 yıl kadar bir zaman geçti aradan, ülkenin 30 yılına mal olan PKK terör örgütüyle barış sürecini başlatmak niyetinde olan iktidarın Oslo görüşmeleri sonunda garip şeyler oldu. Görüşmeler deşifre edildi. İşte o zaman hükümet ve cemaat, yani iki taraf aynı ekolün parçası olmadıklarını anladılar. Hatta karşı cenahlarda konuşlandıklarını da, daha doğrusu Türkiye siyasetinde pek bilinmeyen bir gerçeklik ilk defa o zaman fark edildi. Amerika'nın tek ekol değil iki ekol olduğu gerçeği ve bunların Amerika içinde savaştıkları hakikati. Buna göre AK Parti iktidarı ve hizmet cemaati Amerikan ekolünde rakiptiler, yani demokrat ve cumhuriyetçiler rekabetinin bir parçası olarak karşı karşıyaydılar. O zaman cemaat cumhuriyetçi, AK Parti demokrat kanattaydı. Hükümet cemaat ortaklığı bozulunca AK Parti Amerikan ekolünden ayrıldı ya da atıldı. Cemaat ise cumhuriyetçilikten demokratçılığa geçiş yaptı. Duralım ve son iki cümleyi kendi jargonumuzla ve bir daha tekrar edelim. 2002'de cemaat yüzyılcı kanatta, AK Parti bin yılcı kanattaydı veya kanattalarmış meğerse. 2012'de hükümet cemaat ortaklığı bozulunca AK Parti Amerikan ekolünden temelli ayrıldı ya da atıldı. Cemaat ise yüzyılcılıktan bin yılcılığa geçiş yaptı. Bu konuda bir cümle daha söyleyelim. Esasında cemaat bu durumu baştan beri biliyordu ama AK Parti vaziyetin farkında değildi, değilmiş meğerse. Çünkü cemaatin başı bin yılcı ve sabi meşrepliydi ama Türkiye'nin muhafazakar yapısına yönelik bir komplo olarak tasarlandığı için sözde muhafazakardı ve bağlı olarak da Amerikan muhafazakarları diyebileceğimiz cumhuriyetçilerin yanında sızıntıydı. Burada şu soruyu sormak şart oldu. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti ve onun bunca Amerikan ekolü iktidarları, yani ekol hükümetlerinin liderleri olarak Menderes, Özal ve Erdoğan, Amerika'nın sırrı diyebileceğimiz bu bilgiyi nasıl çözememiş ve bilmez halde iktidar olmuşlardı?
Efendim bilememeleri doğal. Dünyada kim biliyordu ki o zaman Amerikan sırrının ne olduğunu, şimdi bile bilen yokken. Efendim yukarıda sözü edilen üçlüden Amerikan sırrını ilk sezen Menderes oldu. Onun için yönünü sırrın sahibine dönderdi iktidarının son yıllarında. Ama daha Londra'ya varamadan uçağı düşürüldü. Sonra da iktidardan indirilerek sırrıyla beraber asıldı, rahmet olsun. İkinci Amerikan ekolünün lideri olarak Özal kendisine yapılan suikastın sonunda çözdüğü sırrı ama açıklamaktan korktu. Açıklamaya karar verdiğinde de zehirlendi, ona da rahmet okuyalım. Fakat Erdoğan çözdü sonunda ve 2012'de FETÖ'cülerle mücadeleye başladı bu sebep itibariyle ve Londra'ya yöneldi. Patroniçeyle arası o nedenle iyi o zamandan beri. Peki neydi Amerika'nın sırrı? Konu ayrıntılı. Başlı başına bir kayıtta anlatalım inşallah. Sadece şu kadarını söyleyelim burada. Zannedildiği gibi bir derin Amerika yok. Çünkü Amerika'nın bizzat kendisi bildiğimiz manada bir devlet değil ve yekpare bir derin yapı olarak tasarlanmış durumda bidayette. Yok, yine sanıldığı gibi masonların devleti, masonların gizli devleti demiyoruz sadece. Onların da derini var. En derinden söz ediyoruz. Her neyse deyip devam edelim yolculuğumuza. Efendim Türkiye'de iktidar 2002'den itibaren AK Parti'deydi. Fakat cemaatse ona sızan paralel oluşum ya da arka planda muktedir olmak isteyen gizli bir yapılanmaymış meğerse. Ve Oslo'dan sonra böylece durum deşifre olunca iki taraf arasında yarısı yer altında bir mücadele başladı. 2012'den 2016'ya kadar devam eden cemaatin hükümete saldırıları muhalefetin değişik sektörleri üzerinden yapıldı. Ve dış bağlantıları da vardı tabii ki. İşte o zaman anlaşılmaya başladı ki cemaat sadece iktidara değil muhalefete de sızmış, sermayeye de, medyaya da, hatta hayatın tüm sektörlerine de sızmıştı. Devletin her kurum ve kuruluşuna sızdığı gibi. Zaten o bir sızıntı ekolüydü ve mesleği de sızmaktı ilk kurulduğu günden itibaren. Efendim bu gerçeği anlayan iktidar FETÖ'cülerin inlerine girmek şeklinde tarif ettiği bir operasyona başladı. Sızıntı cemaatini önce devletten temizleme operasyonuna girişti bu düşünceyle. Eğitimde temizlik, kamuda temizlik, emniyette temizlik derken bu arada iktidar adına Erdoğan bir şey daha fark etti. Meğerse cemaat TSK'ya yani orduya da sızmıştı. Devlet masasında ve 2016 yılının Ağustos'undaki yaş toplantısında orduyu temizleme kararı verildi. Cemaat bu kararı öğrendiğinde yaş toplantısına aşağı yukarı 20 gün kadar bir süre vardı. Tabii sızıntı FETÖ aklı büyük sırrının faş olması karşısında paniğe kapıldı ve apar topar acul bir darbe kararı aldı. Lakin 15 Temmuz akşamı yapılan darbe girişimi bildiğiniz gibi başarısız oldu. Darbeciler tutuklandı ve Silivri hapishanesine kondu.
O akşamdan sonra ve artık cemaatin adı FETÖ terör örgütüydü. Böylece suçüstü yakalanan FETÖ'cülerin inlerine girmek için devletteki topyekün temizliğin yanı sıra örgütün medya ayağı başta olmak üzere finans, eğitim, sivil toplum, ticaret ve üretim sektörlerindeki tüm yapılanmaları çökertildi birer birer. Kurum ve kuruluşlarına el konuldu. Bunun üzerine halk içinde yani sivil hayattaki FETÖ'cüler bulundukları zemini terk ederek alacakaranlık alana dağıldılar. Bu arada buldukları her vakıf, dernek, tarikat, topluluk, parti, purtu yani önlerine çıkan tüm yapılara sızıp saklandı ve uykuya yattılar. Bu sızmaya Kemalistler ve Pakratuniler dahil. Sızdıkları yerlerde tilki uykusuna yattı dedik de bu sebeple bulundukları yerlerde kışkırtıcılığa ve fitne kazanını kaynatmaya da devam ettiler. Efendim buraya kadar anlatılanlara Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu yapılanmanın nasıl bir satani sızıntı erbabı olduğunu dünyadaki dost devletlere anlatmak için çırpındığını da ekleyelim. Ve tabii bu yüzden Erdoğan'ın işi zordu. Zira sızıntıcılık o kadar soyut bir şeydi ki somutçulara, aklı ancak somuta işleyenlere bunu anlatmak, hele hele Türkiye'li bir sufi cemaatin dünya ölçeğinde bir 15 Temmuz darbesi yapmak ve okul açtığı devletleri ele geçirmek amacında olduğuna inandırmak gerçekten çok zordu. Bu nedenle Erdoğan'ın bu uğraşısında başarılı olduğu söylenemez. Bırakın dünyayı anlatmayı, ülke içindekileri anlatmak bile deveye hendek atlatmak gibi bir şeydi. Bırakın ülke içini ve iç muhalefeti, AK Parti içindeki AKP'lilerin bile Erdoğan'a inanası yoktu, hala yok. Neden peki? Çünkü dendiği gibi 15 Temmuz'dan sonra FETÖ'cü bukalemunlar kılık değiştirip her yere sızmışlardı. AK Parti'ye dahi deyip bu faslı, yani Türkiye sızıntısı FETÖ bölümünü tamamlamış olalım. Ve şimdi de geçelim ikinci fasla. Yani dünya sızıntısı olarak enternasyonal FETÖizm bölümüne. Bu bölümün başındaki soru şu olsun. Erdoğan başta kendi partisine, belki ailesine ve muhalefete ve de halkın epey bir bölümüne ve de özellikle dünyaya totalist satan sızıntıcılığını anlatmakta zorlanıyordu ya. Çünkü bu sızıntının ayaktan başa doğru yapılan tarifi durumun vehametinin izahına yetmiyordu, yani yanlıştı. Yani FETÖizm önce Türkiye'de ortaya çıkmış, sonra eğitim kurumları vasıtasıyla dünyaya açılmış ve 160 küsur ülkeye sızmış bir Türk ezoterizmi değildi sadece. Aksine dünyanın tepesinde planlanan ve oradan Türkiye ön ayağına inen bir kara su sızıntısı gibiydi. Akabinde Türkiye üzerinden hareket ederek diğer ayaklara, kollara, devletlere ve çeşitli yapılara yayılmıştı. Yani Jakoben bir sızıntı olup tepeden inmeciydi ama ayaktan çıkmacı değil.
O nedenle bir süreden beri fakir, Gülen FETÖ'cülüğünü uluslararası total sızıntının Türkiye ayağı ya da kolu olarak tarif etmekteyiz. Ve bizim jargonumuzda enternasyonal yani küresel sızıntının adı bin yılcılık bilindiği gibi. Bu tarif gerek enternasyonal sızmacılığın ve gerekse ulusal Türk binyılcılığının modern adı ve adresidir bize göre. Hala biliniyor olmasa bile. Oysa bu husus yeni bir şey değildi. Tarihin karanlık dönemlerine gitmeyelim ama bilinen haliyle ta Sümerlerden Babil'e, oradan Mısır'a, Mısır'dan iki Yahudilere, oradan günümüz modern tefeci ailelerine, paranın hanedanlarına yani ve oradan da dünyanın tüm kavimlerine, özellikle Avrupa tarihindeki hanedanlara, ilime, bilime ve ekonomiye, ticarete, finansa, borsaya, kapitalizme, komünizme ve bilimum izimlere sızan ve biner yıllık planlarla dünyanın kaderine müdahil olan bir total sızıntı ahtapottan söz ediyoruz burada. İşte bu ahtapotun Türkiye'ye özel ismiyle FETÖ'cülük, FETÖ yapılanması ise bu akıl almaz tarihi satani dünya organizasyonunun Türkiye örneğiydi ve 70 yıllıktı sadece. Efendim burada bir genelleme yaparak diyebiliriz ki Türkiye'deki FETÖ örneğindeki gibi dünyadaki her devlette birer tane özel FETÖ yapılanması bulunmakta. En çok bilinen haliyle Kore'deki Moon tarikatı buna çok iyi bir örnektir. Kısacası dünyadaki 200 devlet kendine ait birer FETÖ'cülüğe sahip diyebiliriz. Bunlardan 160'ında Türk FETÖizminin emeği var. Son 70 yıldan beri bu böyle. Efendim burada FETÖ'cülerin 70 yıllık olduğunu söyledik ya, bu 70 yıl süreçlemesinden devam ettirelim konumuzu. Söz konusu 70 yılın bir derin arka planla bağlantısı var. Yani 2000 yılında 3. bin yılda dijital bir giriş yapmak isteyen sızıntıcı bin yıl aklının neo medeniyet planı ve tüm insanlığın dijital köleliğinin başlangıcına vurgu yapıyoruz bu cümlemizle. O halde bu alanın arka plan oluşumuna da bir bakalım mı ve sonra dönelim buraya koyacağımız virgüle. Efendim bugünün dünyasıyla en geniş anlamda bağlantılı haliyle 1000 yıl önce yani 2. bin yıldaki Haçlı seferlerinde tapınakçılar olarak ortaya çıkan bin yılcılık daha 20. yüzyıldayken 3. bin yılın hazırlığına başlamıştı. Yani 100 yıl önceden. Bu nedenle çökertmişti 1. Dünya Savaşı'nda klasik imparatorlukları. Osmanlı, Romanov ve Habsburglardan söz ediyoruz. Ondan 15 yıl sonra iç içe olduğu Yahudiliğin iki unsurunun sızdığı iki Germanik yapıyı 2. Dünya Savaşı'nda vuruşturarak dünya devletlerini 2000 yılı ve sonrasına hazırlamak için çağdaş sızma planının düğmesine basmıştı. Bu anlamda 2. Savaş'ın ilk haftasında Adolf Hitler'in hamlesiyle 250 yıldır Windsor Hanedanlığı'nın yönettiği İngiltere'yi çökertti. Londra'da taç düştü, taht devrildi. Hanedan üyeleri yer altına çekildi. Çoğu Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçtı, saklandı. ABD'nin kuruluşunda rol alan enternasyonal sızıntı bin yılcılık savaşın sonuna doğru Windsor'lara bir öneri sundu. Bu önerinin özeti Hitler'i yenip Windsor hanedanını tekrar Londra tahtına oturtmaktı.
Buna karşılık bir isteği vardı elbette bin yılcıların. Kraliçe 75 yıllığına dünyayı ve ABD'yi idare etme yetkisini bin yılcı akla taşere edecekti. Anlaşma sağlandı, imzalar atıldı. Bunun üzerine ABD ordusu bin yılcı generallerin komutasında Normandiya çıkarmasını gerçekleştirdi. Böylece Hitler yani Almanya yenildi. Buna bağlı olarak İngiltere'nin işgali sonlandırıldı ve kraliçe tahtına oturdu. Böylece bin yılcılar dediklerini yapmıştı. Şimdi sıra kraliçedeydi. O da verdiği sözü tuttu. Tutulan sözün sonucunda böylece WASP'ın beyaz ve ulusal Amerika'sına ve dolayısıyla dünyaya hakim olan bin yılcılık hızla Amerikan devletine sızıp onun jandarmalığında yeryüzünü yönetme yetkisini aldı. Ve bir ara sızıntı bin yıl yapısı olarak Almanya'da federalizmi bina etti. Ve Almanya'nın gizli başkenti Frankfurt'a yerleşti. Bavyeralılarla ortak olarak. Sonra diğer kıtalarda benzeri Frankfurtist saklı başkentler bina ederek tarassut kuleleri oluşturdu. Dendiği gibi dünya işletmecilik süresi 75 yıl olup 2025'te bitecekti güya. Bin yılcı sızıntı akıl bu sürecin ilk 50 yılında tüm dünya devletlerine görünür ve görünmez şekillerde sızarak resmi başkentlerin beynine ya Amerikan Washington ekolü olarak ya da gizli Amerikan Frankfurtist Bavyeracı ekoller kimliğiyle yerleşti. Ya da şöyle izah edelim. Amerikan binyılcılığı sızmasının görünür adı Amerikan ekolüydü. Görünmez adı ise Alman Bavyera ekolü ama her iki durumda da saklı gizli isimlerden biri Gladio'ydu. Bunlardan başka bu çağdaş sızıntısal işgalin eli ayağı olan Pentagon askeri üslerini, ABD sivil toplum örgütlerini, ulusüstü Amerikan şirketlerini ve diğer aktörlerini de siz sayarsınız artık sızma işindeki rollerinin altını çize çize diyelim. Ve geçelim konumuza. Evet, artık yukarıda koyduğumuz virgüle dönebiliriz. Sözü şuraya getirmek istiyorduk aslında, getirdik sonunda. Konumuzun başlangıcında 2002 AK Parti iktidarı ve cemaatin ortaklığında başlayan 2016 darbe girişimine ve oradan bir önceki hafta kaydettiğimiz MHP ve Cumhur İttifakı erken seçim videomuza ve o kayıtta sözünü ettiğimiz pandemiyle sonrasının iki Cumhur Partisi ve yeni siyasetin Tandoğan'ına getiren anlatımına bağlayarak diyebiliriz ki 1714'te İngiltere'de başlayan Windsor Hanedanı iktidarı ve tarihi bin yıl sızıntısı ortaklığıyla ve yine bunun gibi 1945'te Londra tahtına bir kez daha oturan Windsor Kraliçesi ve Amerikan dijital sızıntısının ilişkisiyle ayrı ayrı ve de birebir örtüştüğünü görebiliyoruz. Ve devam edelim. Demek istiyoruz ki Türkiye'nin sızıntı tarihi Windsor'ların sızıntı tarihiyle aynı. İlaveten İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kraliçe ve dijital sızıntı tarihçesi bir kez daha aynı.
Ve işin özeti, taraflar önce ortaklık yapıp sonra ayrışma ve kavgaya bağlıyorlar ya da bağlamışlar münasebetlerini. Sızıntı aklıyla yaşadıkları bu benzeşmelerde iki taraf, yani Türkiye ve Windsor aynılaşmışlar, aynılaşmaktalar. Lütfen son iki cümlemizi bir kez daha okuyun ya da dinleyin. Dikkatle üstünden geçerek işaret ettiğimiz benzeşmeyi düşünün. Çok önemli ve bu kaydın ana fikri bu çünkü. Efendim 2020 yılında yaşanan virüs pandemisi tarihi sızıntının Windsor'ların şahsında yüzyılcılara 15 Temmuz darbesi gibi oldu. İşte burada başlıyor aynılaşma, benzeşme. Türkiye kendi 15 Temmuz'unda FETÖ'cü sızıntıları askeri olarak yenmişti. O günden beri FETÖ'nün inlerine girmeye çalışıyor Erdoğan'ın şahsında Türkiye. Tıpkı bunun gibi Windsor yüzyılcılığı da pandeminin ilk 3 ayında virüs biyosilahıyla saldıran dijital binyılcıları NATO-Pentagon beraberliğinin sonunda askeri olarak yendi. Kraliçenin şahsında Galler ekibi şimdi uluslararası FETÖizmin inlerine girmeye çalışıyor. Efendim Türk FETÖ'cüleri 15 Temmuz'dan sonra Silivri hapishanesinde toplanmış ve hesap vermişti. Tıpkı bunun gibi Amerikan dijital bin yıl sızıntıcıları ise Penta NATO askeri operasyonunun sonunda Galler masasında toplanan Britanik Krallar Konseyi'nin önünde sıraya dizildi ve şimdi hesap günündeler. Ve efendim darbe girişiminin fiyaskosu neticesinde Türk sızıntıcılarının ağababaları Türkiye'den kaçtı, dünyadaki FETÖist merkezlerde toplandı ve artık oralardan sürdürüyorlar ataklarını. Şu an iki kısım ve iki ayrı yapı oluşturmuş durumdalar. Bunlardan biri ABD FETÖ'cüleri, diğeri Almanya'da Bavyera FETÖ'cüleri. Bu iki FETÖ yapılanmasından ABD fraksiyonu Fethullah'ın gözetiminde felsefi derinlikte bir savi tarikat ve gnostik külte dönüşme çalışmaları yapmakta şimdi. Alman FETÖ'cülüğü ise agresif siyasi ve hatta terörist politik bir yapıya dönüşmekte. Tıpkı bunun gibi Amerikan sızıntı binyılcıları da iki Yahudi temelindeki tarihi yapılanmalarında zaten var olan Amerikan binyılcılığı ve Avrupa binyılcılığı kümelerini kesin hatlarla ayrıştırmış görünüyorlar. ABD binyılcıları Windsor'lara ve Katolizme karşı askeri bir yapılanma şekline dönüşürken, Sefarad kriptoculuğunun Rockefeller tefeciliği ve bağlı para hanedanlarının sermayesini ve de Normandiyalılar hanedan grubunun siyasi gücünü kullanmaya ayarlanmış olduğunu gözlemliyoruz. Buna karşın Avrupa binyılcıları ise Galler masasındaki Mısır ekolü hanedanlarla yakınlaşma içerisinde masaya 5. aristokrat güç olarak oturtulmak zorunda kalınan Viyanalı Habsburgların Kutsal Roma Cermen coğrafyasında hakim olmasını sağlamaya çalışmaktalar.
Ve devamla Aşkenaz kriptoculuğunun enternasyonal tefecisi Rothschild ve avanesinin mali gücü üzerinden bir diğer yapılanmaya göz dikmiş durumdalar. Ve de eski dünyanın siyasetinde ekolleşmeyi deniyorlar. Ve bu bağlamda Batı Avrupa'da yeni bir birleşik devlet kurmasının arifesindeler. Ve efendim bu devletin başkenti Frankfurt olan Birleşik Avrupa Devleti şeklinde tasarlanmış olduğu görünüyor. Türk Gengeş Birliği'nin yeni üyesi Macaristan'ın itiraz ettiği Birleşik Avrupa Devleti'nden söz ediyoruz. Bu devlete İtalya'nın da itiraz edeceği halinden belli olmakta. Bunlar gibi Windsor ve Avrupa'nın en yaşlı hanedanı olarak bilinen Danimarkalı Oldenburg sülalesinin de kenarda durduğu gibi. Diyelim ve bu faslı da geçelim. Son bölüm için soralım. Bu arada Galler masası ne yapıyor peki? Efendim dedik ya yukarıda, Amerikan bin yılcıları Rockefeller maliyesi artı Normandiyalıların ortaklığında bir yeni uluslararası siyaset bina etmeye çalışıyor. Merkezi Amerika'da olan bir yapıdan söz ediyoruz. Birleşik Devletler bu yapının neresinde, içinde mi dışında mı ya da ne kadarı içinde ne kadarı dışında, bu husus muğlak ve sonuç 1 Kasım seçimleriyle ortaya çıkacak. O zamana kadar ABD'de pandemik savaş sürüyor, sürecek tahminimizi de ekleyelim buracığa. Ve efendim bunun gibi Avrupa binyılcılar da Rothschild maliyesi artı Habsburg hanedan ortaklığında bir Avrupa Birleşik Devleti kuruyor ve bir başka dünya siyasetini şekillendiriyorlar şimdilerde. Evet, yukarıda böyle dedik de esasında tam da böyle değil. Galler masası yüzyıllığına Amerika'nın siyasi şekillenmesinde Normandiya hanedanlığını görevlendirmiş görünüyor. Bu iş için ilerlemiş Batı Avrupa'da da Habsburglar vazifeliymiş gibi ilerliyor plan. Yani işin özü Amerika'daki el değişimi şöyle. ABD kökenli bin yılcı küresel şirketlerin yeni patronları Normandiyalı prensler haline getiriliyor. Bunun gibi Batı Avrupa'daki küresel Rothschild ve avanesi şirketlerinin yeni sahipleri olmak üzere Habsburg prenslerinin bugünlerde işi çok diyelim. Ve efendim masanın üzerinde anlaştığı anlaşılan bu yapılanmaları koruyacak jandarma olarak yeni dünyanın yeni ordusu yani Penta NATO ise Britanya tarihinde 60 yıl gibi kısa bir süre iktidara gelmiş olan Danimarkalı Oldenburg'lere emanet. Bu anlamda geride kalıyor Galler masasının 3 temel hanedanı: Windsorlar, Stuartlar ve Tudorlar. Bu üç temel Britanik hanedanın yeni dünya yapılanmasındaki pozisyonu nasıl olacak sualinin cevabı olarak diyebiliriz ki, kraliçe ölmeden iki torununu bu üç hanedan üzerinden 22. yüzyılda ortaya çıkacak iki kardeşin melez hanedanlığının oluşmasına feda etmekle meşgul.
Ve böylece oluşturulacak iki yeni hanedan ise galiba yeni dijital medeniyetin kurucuları olacak gibi bina ediliyor. Diyelim ama son faslın temel sualini modifiye ederek bir kez daha soralım. Bu arada Galler masası ne yapıyor değil, esasında ne yapmak istiyor? İşte bu konunun aslını da konuşacağız. Yani Britaniklerin aristokrat dünya planını deşifre edeceğiz. Ve bir soru daha. Türkiye Galler masasının neresinde? Şimdilik şu kadarını söyleyelim. Kraliçenin elindeki en güçlü karttan biri Windsorluların halen Londra tahtının sahibi olması. İkincisi ise Türkiye. Ve de Londra'yı halen bir Çankırılı'nın kral naibi olarak idare ediyor olması önemli. Aynı Türkiye kartının bundan sonrasının Britanya Adası idaresinin yuvarlak masasında eşitler arasında birinci olarak oturması muhtemel Mercia Hanedanı'nın kurucu Keltlerinin kralı muhtemelen Müslüman olan Offa'nın torununun elinde sıra bekliyor olması da bir başka durum Türkiye açısından. Şimdilik bu kadar. Ve diyelim ki bunları ayrıntılandırarak anlatacağız inşallah ileride ve bugünlükte noktayı koyalım burada. Ve de her zaman olduğu gibi ekleyelim. Fakir yine bir büyüklere masallar anlattık size. Lakin işin hakikatini alim olan şanı yüce Allah biliyor Azze ve Celle.